Sayın Başkanım, çok değerli teşkilat mensubu arkadaşlarım, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Allah bu seçim sürecini hepimiz için hayırlı eylesin. Ee, sözlerime başlamadan önce, kısa, kısa süre önce e, göreve getirilen il başkanımız Ömer Depkici kardeşime, abime bu seçim sürecinde başarılar diliyorum. Bu seçimi en iyi şekilde atlatacağına inanıyorum. Şehrimizin, memleketimizin, partimizin, davamızın bu süreçte, bu süreç içerisinden en iyi şekilde çıkacağına kanaatim tam. Ben kısaca kendimden biraz bahsedeceğim. Sonra da e, neden aday olduğum konusunda size kısaca bilgi vereceğim. Sözlerimi sonlandıracağım. Değerli arkadaşlarım, ben bin dokuz yüz seksen Kahramanmaraş doğumluyum. İşletme Fakültesi mezunuyum. Kamu Yönetimi bölümünde yüksek lisans yaptım. Halen Kahramanmaraş Sanayici ve İş Adamları Derneği'nde yönetim kurulu üyesi ve başkan vekili olarak çalışıyorum. Aynı zamanda Emniyet ve Asayiş Derneği'nde denetleme kurulu üyesi olarak çalışıyorum. Ee, partide resmi olarak ilk defa iki bin dört yılında Gençlik Kolları'nda başkan yardımcısı olarak göreve başladım. Yaklaşık on dört sene oldu. Bu süre zarfında birçok il başkanımızla çalışma fırsatı buldum. Ee, Fatih Erkoç başkanımla, Metin Doğan başkanımla, Ahmet Özdemir başkanımla, e, şimdi Ömer Depkici başkanımla hepsiyle çalışma fırsatı buldum. Yönetim kurulu üyelikleri yaptım, il başkan yardımcılar, yardımcılıkları yaptım. Aynı zamanda ilçe koordinatörlüğü yaptım. Ee, partiye bütün dava arkadaşlarımla aynı ölçüde, onlardan fazla değil, aynı ölçüde bir emeğim geçti. Bu süreç çok hızlı oldu. Ee, seçim süreci malumunuz çok hızlı belirlendi. Ben de e, büyüklerimle istişare ettim, arkadaşlarımla, çevremdeki yakın gördüğüm insanlarla istişare ettim. İstifa edip bu göreve talip olmayı düşündüm. Bu konuda genel merkezimize bir başvuru yaptım. Sağ olsunlar uygun gördüler. İl başkanımız vasıtasıyla e, istifamın uygun olduğu e, bu sürece dahil olabileceğim söylendi. İl başkanım bu süreçte e, kendisi bana bu durumu bildirdi. Bu süreçte bana destek olduğu için tekrar Ömer Başkanıma şükranlarımı sunuyorum. Ee, arkadaşlar ben e, otuz sekiz yıldır bu şehirdeyim, otuz sekiz yaşındayım, otuz sekiz yıldır bu şehirdeyim. Malumunuz bir siyasetçinin oğluyum. Bu e, benim için bir hem zorluk hem kolaylık. Yani e, ömrünü siyasete vermiş, bir davaya adamış bir e, siyasetçinin oğlu olarak bu göreve talip olmak hakikaten çok zor. Ama ben e, bu, bu şehri seviyorum, memleketimi seviyorum. otuz sekiz yıldır burada yaşıyorum. Allah nasip etti, üniversiteyi burada okudum. Yüksek lisansımı burada yaptım. Siyaset dışında şehrimde tüm sivil toplum kuruluşlarında E, emek sarf ettim, bir şeyler yapmaya çalıştım. E, bu yükün ağır bir yük olduğunu biliyorum. Ama şehrime hizmet etme konusunda kendime güveniyorum. O yüzden e, bu göreve talip oldum. İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Ben seçim sonuçlarının memleketimiz için çok hayırlı olacağını düşünüyorum. Bundan eminim. Şehrimiz için de belirlenecek aday adaylarının en doğru adaylar olacağını, adayların en doğru adaylar olacağını, genel merkezimizin bu konuda en iyi kararı vereceğini biliyorum. Ben olurum olmam. Ee, gerçekten bunun bir önemi yok. Allah bu şehre en iyi hizmeti verecek kardeşlerimize, abilerimize bu görevi nasip etsin. Ben iki bin on beş yılında, teşekkür ederim. Ben e, iki bin on beş yılında tek bu göreve te- talip olmuştum. Aday adayı oldum ama aday olamadım. Ama hizmet etmekten kaçmadım, kaçmayacağım da bunu taahhüt edebilirim. Ben yine aday adayı oldum. Aday olmazsam bana verilen siyasi ilk görevi şehrimde çekinmeden yapabileceğimden emin olabilirsiniz. Ben bu, bu düsturla yola çıktım. Yarın bir gün aday olmam, e, il başkanım, genel merkezim der ki kardeşim gel, Cihat kardeşim. Senin emeğin var, biraz da burada çalış. Başım gözüm üstüne, elimden gelen her şeyi yaparım. Bundan emin olabilirsiniz. Ee, şimdiden seçilecek adaylarımıza başarılar diliyorum. Şehrimiz için en hayırlı sonucun çıkacağını düşünüyorum. Tüm dava arkadaşlarıma, benimle birlikte hizmet eden, benimle birlikte çalışan, benden ayrı çalışan, öncesinde ve sonrasında tüm dava arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Allah reisimizin, Cumhurbaşkanımızın ömrünü uzun etsin, işlerini rast getirsin. Sonuçlar memleketimiz ve milletimiz için hayırlı olsun. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Gel gel, hazır ol gel.
Buyurun ya.
Sefa.